Hoş geldin. İlk eliyim, ilk elim. Hoş geldin, ilk elisi. Dün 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 dün. Yok bu değil, bu değil, bu değil. Bunu özel koyalım. Profilime bakmayın arkadaşlar, rica ediyorum. Yani sizin yüzünüzden oldu artık. Yani profilim bu şekilde artık. Sizin yüzünüzden. Artık selam, hoş geldiniz. Profilim artık sizin yüzünüzden nasıl? Gelin bakın. Aşkolar. Aha bakın. Çok güzel değil mi? Çok soft. Geliyorum. Müp. Aynen aynen mük. Şuna bakın ya. Of, sinir oldum. Ağlayacağım ağlayacağım ağlayacağım. Allah ben vermeyeyim. Pro, profil slide'ımı. Hey hey hey. Selam, hoş geldiniz. Hoş. Ben çok güzel. Aynen. Aynen aynen çok güzel. Ee, buradan yeni güçler ekleyelim. J X ilk başta. Çünkü J X D neden olmasın? Benim Pepem benim Pepem da daha güzel. Aynen aynen. Lise ah. Sizin yüzünüzden artık yüz bir beğeni beğeni var arkadaşlar. Şakti gittiğine verirsiniz ama şu an yanımda diye arkadaşım verecek. Yok. İyi, şu an kuralları yazacağım. Bebeken haşından hoşundan bore naze ene annasinden Gambro sana baba kadre badre badre. Sıkıldım, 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 sıkıldım. Wow. Sıkılmak nedir? Sıkılmak yani çok kötü bir şeydir. Üf, profilimin kusuruna bakmayın kızlar. Look, work of work of hairs bebek ayıcık çekilişi.
Yorum atar mısınız aşkolarım? Kesin yorumlarda bug oldu kesin. Buna inanıyorum ben zaten. Arkadaşlar peki video çekip e, çekiliş var yapmamı ister misiniz arkadaşlar? Bir videodan katılabilirsiniz. O daha iyi olmaz mı? Arkadaşlar canlı yayın yerine şey yapma, yapsak daha iyi olmaz mı? Kardeşim ağlıyor eklemedim diye. Zeynep T V tam ağlamasın. <laughs> Allah'ım. Zeynep T V.
Kedicik yazdım seni. Kedicik P K X pardon. Kedicik P K X P K X. Selam, ben Uğur Girgin. Noodle yiyeceğim ya. Üf, canım çekti ya. O e. Nice. Bunu koyacağım. Bu Uğur getiriyor. Alakzim Alisa. Lis. Anladım. Adı çok garip. Bu ne? Yap, kırmızı yapalım. Sadece yedi kişi mi? Ağlayacağım. Arkadaşlar sizce bu yayını kapatıp e, videoyu mu yapsam ayıcık çekiliş diye? Oo, çok şanslısın. <laughs> Takas hesabım çok oldu gelmeyeli. Bebek her şeyinden o şeyinden bağırar. Profiline yakıyor abla değil mi? Ah, yüz beğeni gelmeseydi bu hale gelmezdim. Gerçekten yani Liasli X'ti. <laughs> Çok çirkin olduğunu biliyorum. Buraya. Aa, çok tipsiz. Evet, hatta yarın konserim var. Kıskanın. Oha. Kızın konseri var. Ses gelmiyor. Nasıl gelmiyor? Aa, vallahi terlik geliyor. Ha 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 ha. Asiye Timuz abla kuzenimi de yaz. Yazamam ya. Of. Sen kazanırsan zaten ona verirsin. Asiye Timuz Uzay. Ya gelecek o zaman kuzeye abone olmak zorunda. Tim Uzay. Serkan Batan seni pontikten tont. Ay. Ben bu. Önce yapalım, güzel güzel. Sesin az geliyor. Ben çünkü kendi kendime kuduruyorum. Liaslı X D. X F ne lan? Sesi komple açtım. Sesi minnacık geliyor. Anlamıyorum. Ya yeter. Azra Game. Game. Game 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 game. This. Oh my god, this song.
Arkadaşlar e, pet yerine e, çizim yarışması yapma, çizim e, çekilişi yapmamı ister misiniz? Of gıcık. Arkadaşlar bir şey soracağım da. Pet yerine çizim yap, çizim e, ne adı? Neydi arkadaşlar ya? Toca Life Sofia. Toca Life. Yapacağız uzakta olabilir misin? Arkadaşlar bir şey soracağım da e, pet yerine çizim e, çiz, e, ne adı ya? Çizim çekilişi yapalım mı? Tünay yazdım seni yeter. Ecrin Roblox ve P K X D. Ecrin Kuzenimi yaz dedim, yazamam ya. O, o zaman abone olmak zorunda. Öyle bir dünya yok. Zeynep X D. Bence pet yap. Tamam başlayalım mı? Ha? Şendukiye. Öyle annem Cesu, babam Felix, babam Jenny, ben Lisa, ablam Rosie, ağlama. Oha kanka. Başlayalım ya arkadaşlar, uzatmayın. Yayın altı dakikadır açık. Beni yaz, yazdım. Şimdiki. Yeter yaz. Ya o başlayalım ya. Oldu yüz. Başlayalım dememiştim arkadaşlar. Eklemeye başlayacağım demiştim yüzde. Ee, Pink Fest. Arkadaşlar abone olur musunuz ya Fest? Ee, yazdım Pink Fest. Ee, yazmadıklarım kalmadı herhalde. O zaman biz de buradan abonemize bakalım. Ee, Pink Fest abone olmadıysan çıkaracağım seni. Pink Fest eğer abone abone olmazsan seni çarktan çıkaracağım. Resim çekilişi yok. Hmm. Arkadaşlar abone olmayanları çıkaracağım çarktan. Öyle bir şey soracağım, sor. You make me want to manifest artı Blackpink. <laughs> Çok garip. Abone olmayanları atacağım ya. Bunların ikisi abone olmamış. O yüzden, o yüzden çekilişten atacağım ya. Hele aşkım beni de yaz. Okey. Ben aboneyim. Ha oldular o el. <laughs> Kaç kişi yazdın ki? Bilmiyorum. Of. Hile. You make me constant. Ne günahtır oğlum? I'm not that innocent. Tikita, tikita. I'm not that innocent. Tikita, tikita. You make me want in a person.
Artık on milyon tane videom yüz beğeni almış. <sighs> Gidiyorum, geri geleceğim. Okey. Ben yüz iki oldu. Bebeken haşinden moşinden borina sopikanen osinden osinden. Ya arkadaşlar yayını beğenir misiniz? Çok ayıp ama yayını beğenmiyorsunuz yani. Yayını beğenir misiniz? You make me want putting on. Esila. Esila. Okay, ya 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 ya. Yüz oldu ya. Yüzde ben şey demiştim. Katacağım arkadaşlar. Ehe, çok mu sandınız söyleyeceğim. Azıcık yayındaydı şimdi. Gecede o zaman yaz. Kuzenine hile olur. Evet. Please yaz. Ama kuzenin de bana ne olacak o zaman. Allah Allah. O zaman git anneni çağır, ben onu yazdırayım. Böyle dünya yok abi. Ne olursunuz iki yüz bin yapmayın bunu lütfen arkadaşlar. Bu ne ya? Ağlayacağım arkadaşlar. Bu ne? Çok tipsiz. Ben annem yarım saatte alacak. Aga be. Ne bir paylaşım almış. U. Dun dun dun. Sesimi bir kirisi kullansın artık. Aa, valla telif geliyor. Valla çıkarım bir tane ha valla. Bu ne özlem. Kuzenim gelsin Tülay. Tülay'ın kuzenini de yaz. Ama o da yaz, gelmesi gerekiyor abi yani. Öyle bir dünya yok. Aboneyse gelsin yani. Evet. Ya hile. Tokalay Sofya ismi bak. Yazmaz. Sizin yüzünüzden artık profilim ne halde arkadaşlar. Başla göz söz verdim yüz like'da. Arkadaşlar yüz like'da ekleyeceğim demiştim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar bin bin beş yüz altmış beşte çevireceğim. bin beş yüz altmış beşte bu sefer söz veriyorum. Bu sefer bin beş yüz altmış beşte çevireceğim.
Arkadaşlar bin beş yüz altmış beşte dedim ya. Of. Allah Allah. Bizi kendimiz karar veremeyiz. Larry'nin karar vermesi lazım. Kendisi kavga çıkarıyor. Oha. Abi sadece altı abone ya. Fazla mı gördünüz? Samimi insan. Ya lütfen söyleyin, sizin yolunuzu görsün. Şarjım bitti arkadaşlar. Ya of! Kavga var abla. Boş ver. Öf. Kim kavga ediyorsa etsin, umurumda mı? Umurumda mı sizce? Taka kes baş kız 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 kuzen diyor. O zaman kuzene gelsin yayına. Allah Allah. Arkadaşlar ben ne beş kişi. Koy ya. Oo ses mük. Ama bu günah, ben bunu çıkaracağım o zaman. Ee, space güzel olur ya. Ne zaman çevireceksin bilmiyorum. Of. Evet dört kişiyiz ya. on iki kişiyiz arkadaşlar. yedi kişiyiz. Sesim çok az geliyor. Sesi full arkadaşlar. Ben de ses full. Bildiğimiz full. yetmiş beşten otuz altı oldu. Üf, yedekten gelmiş biliyorum. Yani yemezler, korkmayın. Ya doğruyu söylüyorum. Kes diyorsunuz. Sen canlı yayınlar aşırı uzun oluyor bilmiyorum. Teşekkür ederim. He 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 yemezler. Ben number one. Ay gör, gördünüz mü? Millet geliyor arkadaşlar. Bir daha eğer başlayak deseniz banlayacağım arkadaşlar, yeter. Bir kişi daha başlayak giderse banlayacağım. Tamam mı? Bir kişi daha başlasa, başlayak giderse banlayacağım. Sabredin ya of. Kankasız. Berra, aha gördünüz mü? Anlamıyorsunuz arkadaşlar işte. Tam çevirecekten geliyor millet. Ekledim ekledim yeter. Ben ekledim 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 ekledim. Sakin kalın oğlum. Neden böyle baskı yapıyorsunuz? Nodle yey. Canım çekti la. Nodle aşık birisiyimdir açıkçası. Son bir abone Mira Sezer ekleyelim.
Abone olun. Evet. En sevdiğim yemek pirinç sarma ve noodle. Of, aynı ben. Bir de onun yanına dolma eklesem tam. Ha tamam, bu kadar kolaydı. Ay bitti kes diyorsunuz, vaktiniz bana. Bu arada hayatım olmuş geri esla aklı. Son teşekkür hadi. Selam x x ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. X X ekledim. Çekilişi kaçırmışım. Hayır. Ekledim. Çeviriyorum o zaman çünkü annem falan geldi. Ben çeviriyorum. on saniye sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çeviriyorum. Çevirdim. Umarım kaybedenler abonelikten çıkmıyor arkadaşlar. Rica etsem kaybedenler abonelikten çıkmayabilir mi? Sorayım sendeki benden. Ve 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 ve. Kazanan kişi bana istek atsa ben müsait olunca ben kabul edeceğim. Oyna ve hediyesini vereceğim arkadaşlar.
Kahvaltımı daha şimdi yapıyorum arkadaşlar. Christmas Rice sandım. Özür dilerim aşkım. Liasli X'li doğum günün kutlu olsun canım. Daha şu an yemek yedim. Yiyeceğim yani açıkçası. İlk önce haşlanmış yumurtamı yiyeceğim. Şarj on dört arkadaşlar. Afiyet olsun. Allah razı olsun bacım. Şu an salçalı ekmek yiyeceğim. Of mük. Salçalı ekmek. Selam Sedli. Geç kalmışsın ya. Bazen geç kalmış arkadaşlar ama abone olun ki çekilişleri kaçırmayın. Benim burada yemek yemem gerekiyor. Sonra da yeni kapatacağım. Yoksa babam falan kızacak. Ve şu an ekmeğimi yiyeceğim. Hmm.
Şu an çekilişi kazanmadın diye bana mal deme hakkın yok, tamam mı? Defol git yayınımdan. E, J X D yoksa number one gir sana vereceğim. J X D burada değilse number one gir vereceğim. Number one gir kazandı arkadaşlar. Number one gir. Şu O E Berra gitti. Ab abonelikten çıktı O E. Biz küfür etmiyoruz kaybedince. Yok galiba. Number one gir. E, sen bana istek at. Adım kodum açıklamamda. Ben kapatıyorum canım. E, müsait olunca senin isteğini kabul edip.